Mesela düşünün diyor, Süleyman Efendi'nin kursu bile polis keskin nişancıdan tedbir alır. Ya polis tabii ki her yerde tedbir alır. Süleyman Efendi'nin kursunu da koruyacak tabii ki. Ama gelip Süleyman Efendi'nin kursuna gelip katliam yapmaz polis. Ya kardeşim bir kere bunun yalan olduğu açık belli. Günlerden beri polis aç bile aç o benim canlarım uykusuz bekliyorlar. Can kaybı olmasın diye. Bu konuyu bitiriyor zaten. Diye beklesin ya, yarım saatte bitirir. İstese Allah vermez. Darmak keşan eder. Ama yapmıyor. Yapmayın böyle. Ama hasta falan olduğunda hemen gereken yapılır. Yani söylesin mesela polis gezer sürekli, yani devriye gezer. Açar kapıyı, efendim der, hastamız var der. Polis sürekli devriye geziyordur yani, ben söylememe gerek yok. Yani dakikada bir, iki dakikada bir polis devriye gezer. Vatandaşı açar der mesela çocuğun ihtiyacı var, mesela mamaya ihtiyacı var. Bir şey kalmamış olabilir. Polis yıldırım hızıyla alır getirir. Ki zaten Güneydoğu'da halk tedarikli oluyor. Yani öyle bir şey de olmaz. Ama yani polisi iftira atarlarsa bu da çok ayıp. Yani dili yok, dişi yok polisin ya. Kendini de savunamıyor. Ne kadar ayıp ya. Çıkıp açıklama da yapamıyor. Sen haberi aleyhine konuşuyorsun. Yazık, günah ya. Canlarını ortaya koyuyor. Paramparça oluyor arabaların içerisinde. Allah'tan korkun. Buna rağmen hiç yılmıyor. Aynı yere yeniden aynı arabayla gidiyor. Başka arabayla gidiyorlar. Yine patlatıyorlar, yine gidiyorlar. Yani Efe'nin delikanlının hası onlar. Yani müsaade edin de değil mi? Böyle zor bir durumda gereğini yapsınlar. PKK'lar bugün Cizre'de polise roket attılar, tutturamadılar. Allah koruyor maşallah.
2 gün önce de bir PKK'lının bomba atarken elinde patlıyor. Bomba atmaya çalıştığı polisler onu hastaneye yetiştirmişler.
Tabii ki. Tabii ki. İki Kürt vatandaşımızı da şehit etti bu ahlaksızlar. O roketle PKK'lılar. Şu ana kadar PKK'nın paylaştıkları fotoğrafların %99,99'u yalan. Hepsi yalan. Hepsi ispat ediliyor tek tek. Bunlar hem yalancı, hem manyak, hem karaktersiz, hem pislik, hem haysiyetsiz, her türlü ahlaksızlığı arasan bulursun bunlarda yani. Polis kendi vatandaşına karşı canını siper ediyor. Bu ne demek biliyor musun? Canından daha çok seviyor polis, Türk polisi. Kürt kardeşlerimizi Türk polisi, Türk askeri canından çok seviyor. Onun için canını veriyor, canını.
PKK lafa bak yani. Ya günlerden beri beklemenin anlamı ne? Vatandaşa zarar gelmesin diye. Yok sivil katliamı falan. Ahlaksızlık yapmayın. Ahlaksızlık yapmayın. Sivil vatandaş için canını veriyor benim polisim. Kürt vatandaşım için. Ya kardeşim bu çok açık değil mi? Canını verdiğine göre ne demek? Canından çok seviyor demektir anlamına gelmiyor mu? Canından çok seviyor. Bir de pkk belasını aradı. Şimdi o kardeşlerimizin, aslanlarımızın vasıtalarını havaya uçurdular. Onları şehit ettiler. Zannettiler ki o polisi yıldıracak, askeri yıldıracaklar. Kardeşim sen askeri ne hale getirdin biliyor musun? Sen yandın yani. Sen polisi ne hale getirdin biliyor musun? Senin iflahın kesildi yani. Sen kendin aradın belanı.